Bologna Eima Fuarı'nda şu anda da Agrional standındayız ve Agrional Dış Ticaret Sorumlusu Çağlar Türktaş yanımızda. Merhabalar, nasılsınız?
Merhaba Burcu Hanım, teşekkürler, sizleri sormalı. Hoş geldiniz standımıza.
Hoş bulduk, bizler de iyiyiz. Teşekkür ederim. Ee, öncelikle şu anda e, İtalya Fuarı'nda kaç farklı ürünle bulunuyorsunuz?
Şu anda e, tarla ilaçlama grubu, bahçe ilaçlama grubu, ekim mibzerleri, aynı zamanda toprak işleme grubu makinemiz burada sergilenmekte.
İtalya pazarında ne kadar zamandır varsınız? İtalya pazarı özeline bakacak olursak.
E, firmamız iki bin dört yılından beri EIMA'nın fuarlarına katılım sağlıyor. Son beş yıldır da e, burada aktif müşterilerimiz var. Özellikle patates üzerine, patates ekim makineleri üzerine ve ilaçlama makineleri üzerine satış yapabiliyoruz bu bölgede.
İtalya'da Türk malı, yani sadece sizin ürünleriniz değil ama genel olarak Türk malı algısı sektörde nasıl?
E, Türk mallarından e, memnunlar. Özellikle e, fiyat açısından Avrupalı üreticilere göre çok uygun fiyatlarımız olduğu için, kalite de onlarla aynı standartlarda olduğu için satış konusunda ve pazara giriş konusunda bu bizim elimizi çok güçlendiren bir nokta. Bu açıdan e, İtalyan ya da Avrupalı müşteriler de ürünlerimizden memnunlar.
Çok teşekkür ediyoruz vaktiniz için ama bir de bu arkadaki makineyi biraz ben anlatmak istiyorum. İlaçlama makinesi.
Tarla ilaçlama makinesi. E, makinemizde on beş metre X katlama kol var. E, aynı zamanda üzerinde elektronik kumanda var. İlaçlamayı ve hidrolik e, kol kolun kontrolünü bu sistem üzerinden çok rahat bir şekilde kabinden traktör operatörü yapabiliyor.
Ne kadarı yerli üretim bir makine diyebiliriz? Yüzde kaç?
Ee, nasıl şöyle söyleyeyim, yüzde seksen civarı bu yerli üretim. Sadece bazı komponentler e, ithal kullandığımız şeyler Türkiye'de olmadığı için, ama yüzde doksanı, yüzde sekseni, yüzde doksanı yerli diyebiliriz. Aynı zamanda içindeki program da kendimize ait bunun.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.